Al bayrağımızın dalgalandığı yerdir vatan. Var olduğundan beri bayrağını en mukaddes varlığı olarak gören milletimizin dünyada eşi benzeri yoktur. Anadolu Lisesi öğrencisi Esma Kepçeoğlu'nu Selam Olsun adlı şiirini okumak üzere kürsüye davet ediyorum.
Olsun. Selam olsun tanka karşı dimdik duran kahramanlara. Selam olsun nene hatunlara, şerife bacılara. Selam olsun aksakallı yiğit delikanlılara. Selam olsun ölüme meydan okuyanlara. Helal olsun bu yiğitleri doğuran eli öpülesi analara. Helal olsun Çanakkale ruhu darbeye darbe yapan korkusuzlara. Helal olsun meydanları dolduran güzel insanlara. Ve helal olsun gövdesini kurşuna siper eden yürekli adamlara. Yazıklar olsun tiyatro diye dalga geçen dal kovuklara. Yazıklar olsun darbeye sevinen kanı bozuklara. Yazıklar olsun vatan elden giderken kaygısızlara. Yazıklar olsun varlığımıza diş bileyen namussuzlara. Ve hakkımız haram olsun kendi milletine silah sıkan soysuzlara.
Karanlık bir gece, kanlı ve derin, ateşle boyandı yüzü göklerin. Şehitler bağrına uzandı yerin, zamanın nabzında atan bizimdir. İhanet onların, vatan bizimdir. Müjde verenleriz, korkutan değil, yurda kardeş kanı akıtan değil, namluyu millete doğrultan değil, tankların altına yatan bizimdir. Esaret onların, vatan bizimdir. Hıyanet zehrini akıtmış dile, şeytanı aldatır bu kahpe hile. Görmedi insanlar tarihte bile, bayrağı göğsünde tutan bizimdir. Dalalet onların, vatan bizimdir. Tuzak kuranlara tuzak kuruldu. Zulümle örülen zincir kırıldı. Ülkeme yeniden mühür vuruldu. Sevdayı toprağa katan bizimdir. Nedamet onların, vatan bizimdir. Bizimdir ufukta büyüyen yollar, bizimdir diriliş bekleyen yıllar. Semaya uzansın dualı eller, doğan güneş bizim, vatan bizimdir. Sefalet onların, vatan bizimdir.